Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ranch Simulator'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Bildiğiniz üzere en son evimizi yapmıştık. Tavuklarımızı katmıştık ve birazcık batışa geçmiştik. Çünkü tavuklar yumurtlamıyordu. E, aldığım bilgilere göre tavukların sabah ve akşam yumurtladığını aldım ve e, avcılığın bize çok fazla para kazandırdığını öğrendim. Ee, tabii sizin dışınızda birazcık gelişmek maksadıyla arkadaşlar odun satımına girdim ve birazcık da e, işte yumurtaydı, et sattım. Avcılık yapıp da kardeşim içeri girer misin? Tamam. Şunlara bir yem katalım arkadaşlar. Ee, bir tane horoz aldık en son şeyde. Bakın horozumuz bu. Gel kardeşim. Bayağı delikanlı bir horoz. Şöyle horozu tekrar katalım içeriye doğru arkadaşlar. Şimdi bugün e, sizle beraber avlanacağız. Şöyle silahımız da yanımızda, araba, aracımıza binelim bakalım. Bunu burada bırakalım. Bunluk bir işimiz yok. Ee, şöyle bakalım kaç dolarımız varmış arkadaşlar. yüz kırk yedi dolarımız var. Şöyle e, arabamıza bindik. Hızlıca bir, birkaç tane av peşine düşelim bakalım arkadaşlar. O sırada da hem tavuklar yumurtlamalarını yapmış olurlar, hem de biz birazcık para biriktirmiş oluruz. Evet canlarım, avımızı bulduğumuzda inşallah tekrardan görüşmek üzere. Şöyle hızlı bir şekilde av bulmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda ilk avımızın yanına geldik. Bir adet kurt bulunmakta. Buradan bir mermimizi reload edelim. Allah, kurt bizi gördü. Kardeşim, sen mi büyüksün ben mi büyüğüm? Hadi bakayım. Bu ağza bak lan. Çok değişik. Şu an ele geçelim. Hop, oy, tertemiz iki tane et bulduk arkadaşlar. Bu etlerin hepsini gidip satacağız şeyde, kelepirde, e, dükkana. E, etlerle geçimimizi sağlayacağız birazcık. E, en kötü yani birkaç tane daha tavuk falan alasıya kadar, şöyle tavuk sayımızı arttırasıya kadar. Etin üstüne et katılmıyor mu ya? Şuradan şöyle. O zaman yanlış kattık biz bunları, şöyle katalım. Lemesine daha iyi olur. Şöyle. Hoppa. Bunu da burada kattık. Evet. Avımıza devam edelim bakalım arkadaşlar. Ee, şöyle map'ten bakalım neredeyiz. Tam ortalı bir yerlerdeyiz aslında. Tamam. Şuradan devam edelim arkadaşlar. Buradan. Aa, o ne öyle? Ayı mı o? Oy arkadaşlar, parayı vurduk. Parayı vurduk. Her yer ayı kaynıyor. Oha, ölmüyor. Öl lan. Arkadaşlar ayı çok fazla şeyde ölüyor. Buradaki ayıları da kendime doğru çekeceğim.
Orada en kötü iki tane ayı var arkadaşlar. Burada da bir tane ayı var. Oo. Uy, o ayı nereye gidiyor? Tamam, bunu bu tarafa doğru çekelim arkadaşlar. Ee, bizim diğer ayı öldürdüğümüz ayının oraya. Maksat etleri kolay alalım. Orman et kaynıyor arkadaşlar. Vallahi parayı kırdık. Şuradan. Oh tamam, bunu da öldürdük. Şuradan bir daha reload'a gidelim. Diğer ayı, ayıyı da bu tarafa doğru çekelim arkadaşlar. Hatta dur önce şunları bir e, alalım. Ondan sonra çekeriz. Şöyle parçalayalım. Oy, dört tane et düştü bundan. Hop, dört et de bundan düştü. Çok temiz arkadaşlar. Ee, toplam kaç etimiz oluyor? on tane et topladık. Çok kısa bir sürede çok seri bir şekilde şu etlerimizi aracımıza dolduralım. İleriki şeylerde daha büyük arabalar tabii ki alacağız. Şöyle hızlıca geldik arkadaşlar. Gel bakalım baboli. Ee, seni, seni şöyle katalım. Sen de gel bakalım bana. Sürekli katılıyor musun? Gördüm seni, kat. Tamam. Şunları hızlıca yerleştirelim arkadaşlar. Daha ayılar bizi bekliyor. Ya vuracağımız çok fazla ayı var. Herhalde onlardan biri geyikti. Bu ayılar da tam geyiğe saldırmak üzereyken biz geldik. Yalnız çok fazla ayı bulduk bir anda. Ben bu kadar e, şanslı olacağımızı tahmin etmiyordum. Ne yalan söyleyeyim. Şunların üstüne katabiliyor muyum? Hayır. E, diğerinin üstüne nasıl kattım ben? Şuradan şunu şöyle katayım. Ama o birazcık daha düz gibiydi. Bak şu et gibi. Bunlar birazcık daha düz. Bunların üstüne bir şeyler katılabiliyor sanırım. Şuradan arkadaşlar etlerimizi çok seri seri dizelim. Çok güzel oldu vallahi bunlar. Şöyle. Oh, tertemiz. Şu ileride birkaç tane daha ayı olduğunu biliyoruz. Gidip onları da vuralım. Ee, bunlar et demek para demek arkadaşlar. Bunlar bize ileride para olarak dönüş sağlayacak. Şöyle Allah çarpıp duruyoruz. Kaç mermim var acaba? Bu ağaçlar ne böyle ya? Bunlar ağaç çok fazla var. Bir de kamera açısı da birazcık kötü arkadaşlar. Aha. Buradasın. Bug'a girmiş herhalde. Aa ceylan. İki mermim var. Ay. Tamam gitsin o gitsin. Ayı şey yapalım. Alalım. Oo, şu dişlere baksana. Gençler şu dişlere bakınsana. Mahveder ha bu. Mahveder bu. Ben şu ayıyı da hemen parçalayalım.
Hop şöyle arkadaşlar, ne kadar hayvansever olursa bu şey lan lan. Yürek miydin oğlum sen? Aa, tek kurşun öldü. Çok iyi. Oy, üç et, üç et de bundan çıktı. Çok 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 iyi. Arkadaşlar köşeye döndük. Tavuklarımızı e, arttırabiliriz ama bu et niye bu kadar büyük? Bir dakika babali. Sen gel bakalım şöyle. Bu eti buraya sığdıramayız arkadaşlar. Et aşırı büyük. Şuradan şunun üstüne şunu katalım. Şunu şuraya yere atalım. Ondan sonra bunu da bunu buraya katalım. Ondan sonra bunu da şöyle şunun üstüne, aynı üstündeydi. Gördüm, yeşil var orada. Göster hadi ha. Tamam, vallahi avcılıktan çok fena parayı kıracağız gibi duruyor arkadaşlar. Şuradan aracımızı alıp etlerin oraya bir gidelim. Ee, bu etleri de alıp markete doğru ilerleyelim. Çünkü a, aracı daha fazla yerleştiremeyeceğiz gibi duruyor. Arka kapağı açalım şöyle. Bunun üstüne falan katılıyor mu? Yok, katılmıyormuş. Şuradan şöyle hop. Tertemiz. Oy, yalnız var ya, bundan bayağı büyük etler çıkmış ha. Tamam, bayağı dünyanın etini kazandık arkadaşlar. Gidip bunları markete satalım. Ondan sonra bir sürü tavuk ve yemle beraber şeye tekrardan dönelim. Markette yakın zaten. Şuradan benzin şeyini çalıp arabayı çalıştırdık. Evet arkadaşlar, çok güzel bir avcılık geçirdik. Markette görüşmek üzere. Hızlı bir şekilde şunları satarken görüşelim canlarım. Evet arkadaşlar, marketimize geldik. Şöyle etleri tek tek alıp şuraya yerleştirelim. Ya bu tek tek alıp yerleştirme olayı birazcık can sıkar ama yapacak bir şey yok. Şöyle şunu da alalım. Bunu da buraya koyalım. Ve bakalım ne kadarmış. Sat dedik. Oy, beş yüz doksan beş dolarımızı aldık arkadaşlar. Şimdi horoz alırsak bize, e, döllenmiş yumurta verme ihtimali yüksek. Döllenmiş yumurtaya ihtiyacımız var mı onu düşünelim. E, aslında çok bak bakarsanız çok yok diyebilirim. Ovoskop neymiş? Bilmiyorum. Neyse. Şuradan arkadaşlar, e, beyazından bir tane ekleyelim. Siyahından sarısından bir adet de, pardon, siyah horozumuz var. Beyaz horoz al-, alalım bu sefer. Siyah horozu kaldıralım buradan. E, şöyle iki tane bundan, iki tane bundan, iki tane bundan alsak. Satın al yerimin yerinden de birazcık da yem alsak bence çok makul arkadaşlar.
Şuradan buğday çuvalı. Gerçi evde bir sürü daha şeyimiz var ama üç tane de buğday çuvalı, dört tane buğday çuvalı almışız. Ee, bir tane daha beyaz tavuk alabiliriz miyiz? Alamadık. Bir taneden fazla almışız çünkü. Tamam. Vallahi arkadaşlar inşallah buradan köşeyi döneriz çünkü yirmi iki do- Allah, mermi almayı unuttuk. Mermi ne kadar? Mermi mermi oy kırk dolar. Sat, satacak bir şey yok. Mermi almayı unuttuk ve mermimiz yok. Neyse artık e, tavuklardan alacağımız yumurtalarla beraber arkadaşlar. Ay. Onlarla beraber bir şeyler yapmayı deneriz. Bunu şöyle atayım. Birader açırmayın şu, dur şurada. Oğlum biz kaç tane tavuk aldık? Oo, dünyanın tavuğunu almışız. Biz bunları nasıl taşıyacağız? E, alırken hiç taşıma şeyini düşünmemiştim. Dört tane de buğday çuvalı aldık. Gerçi buğday çuvallarının üstüne tavuk katılıyor da bir tane katılıyor. Tamam, her şeyimizi aldık. Bir tane daha horozumuzu aldık. Yalnız bunları diğer e, bir tane daha şey yapacağım. Ama onun için para yok gerçi. Ee, kümese katalım bunları da. Kaç tavuk aldık? dört, altı, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane tavuk var. Ee, bizim kümeste ne kadar vardı ya? yirmi kişilik şimdi kümesimiz. Çünkü e, eğer ki şey olursa para, kümese yer yetmeyecek. Ölecek hayvanlar. Şöyle gidelim bakalım, inşallah fazla almamışızdır. Geldik arkadaşlar. Tamam. Şimdi kaç tane tavuğumuz var içeride bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, altı tane altta var herhalde. Şuradan sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam, çok yok çok yok. Bunları sığdırırız. Oo, araca arkasına bile yumurtlamışlar arkadaşlar. Gel bakalım babali. İki tane horoz da birbirlerini öterler möterler. Rekabet iyidir. Ne kadar çok rekabet o kadar çok tavuk ve para demek arkadaşlar. Yumurta demek. Ee, bugün bir daha ava çıkalım bence. Bir av daha yaparsak bir tur, e, hem para kazanmış oluruz. Yani bir tane daha kümes yapabiliriz. Veya işte daha farklı şeylere paramızı yatırabiliriz. Şuradan şöyle şunları katalım. Bu delikanlılar kaçmasın. Bu delikanlılar kaçmaya çok niyetli. Şuradan, oh. Şimdi tavuklar uzun vadede para kazandıracak ama ve lakin bize kısa vadede para kazandıracak tek şey av gibi gözüküyor şu an. Şöyle şunları da toplayalım.
Al kardeşim, topla şunu da. Buğday çuvallarımızı şuraya katalım. Öyle hop, tertemiz. Çok temiz arabamızı boşalttık. Burada bir tane daha yumurta varmış. Şu yumurtaların hepsini de toplayalım. Ee, olmadı bir adet soğutucu mu alsak? Soğutucu çünkü birden fazla et topluyor. Şöyle hop şunu toplayalım. Selam gençler. Şöyle size bir zarar vermeyeceğim. Sadece yumurtalarınızı alacağım. İnşallah döllenmiş yumurta yoktur, yoksa saldırırlar. Bu kadar mı yumurtladınız ya? Kardeşim neyse, bu kalsın burada. Biz yine ava çıkalım arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde hayvanlar bulduğumuzda tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, e, ürünleri sattık. Şu an mermi de aldık. Bayağı da mermimiz var. E, ama ve lakin saat geç olduğu için birazdan dükkanlar kapanacak. E, şöyle arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Umarım eğlendiğiniz bir bölüm olmuştur. Umarım zevk aldığınız bir bölüm olmuştur. Bu bölüm e, kendimizi birazcık daha geliştirdik. Şuradan hayvanlarımıza birazcık yem katalım. Tamam. Kendimizi birazcık geliştirdik arkadaşlar. Ee, az uz da olsa yine bile bize bir faydası oldu yani bugünün. Şöyle evimize doğru gidelim arkadaşlar. Ve yatağımıza doğru çıkalım. Evet canlarım, umarım eğlendiğiniz bir bölüm olmuştur. Umarım zevk aldığınız bir bölüm olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamının gel- gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın efendim. Bay bay.